Arkadaşlar. Şey, bir arkadaşlıklarıma gireyim dedim. Ve bunu buldum. Şimdiden görenler için. Ne oğlum, bu ne, bu ne? 500 günle bir yıl girmemiş. Şurada bir yıl girmemiş. Bak bak. Bir tane düz 500 olan bir tane şey gördüm. Tam bugün düz 500 olmuş. Tam düzlemiş bak. Bunları durduk yere istek atıp rahatsız etmeyin. Yaparlar çünkü. Hatta belki izler diye bu videoda Enes Al adını gösteriyorum. Neyse. 500 oldu. Tam 500'e düzlemiş adam. Bu kadar işte, uzatmak istemiyorum.